Kanalıma hoş geldiniz. Yine bilgi videosuyla beraberiz. Öncelikle Chrome'dan giriş yapmak için böyle bu login yazan yerden yoksa uygulamaya geçiyor. Bu YT Studio uygulamasından değil, web sayfasından giriş yapmak için bu şekilde girişimizi yapıyoruz. Oraya yönlendirmemiş oluyor. Böyle sayfamı açtı. Ben burada video altyazılar ekleme yeri biraz değişiklik oldu. Orada altyazıları başka dillerde altyazılar eklemek için yerler değişiklik oldu. Biraz uygun değildir yazısı görünüyor. O şekilde nasıl olacağını göstereyim. Şöyle videomuzu tıklıyoruz. Burada önce burayı ayarlamamız gerekiyor. Ayarlardan şurada altyazıyı eklersek Türkçe altyazıyı buradan eklemiş oluyoruz. Burada gördüğünüz gibi altyazılar geliyor. Şöyle biraz küçültmem lazım. Küçülttükçe göremiyorum. Şurada eklenmiş oldu. Türkçe olarak eklendi. Burada bitti diye basıyoruz. Bitti bastıktan sonra şu yan taraftan altyazılar ve seslere basıyoruz. Bölümümüz açılmış oluyor. Burada gördüğünüz gibi burada uygun değil yazıyor. Bu başlık için otomatik olarak uygun değildir diyor. Burada da Türkçe olarak biz eklediğimiz için duruyor. Şimdi dil ekleyeceğiz. Başka bir dil ekliyoruz. Ben burada Arapça dilini seçiyorum ki eklediğini rahat bir şekilde görelim. Şimdi başlığı zaten kopyalayarak yapıyorduk. Şimdi onu göstermeyeceğim. Şuraya basıyoruz. Şöyle çeviri yaparak buraya kopyalayarak şu tarafları kopyalayıp çevirdikten sonra bu tarafa hangi dilde, bunun videolarını daha önce paylaşmıştım, yapmıştım. Orada bir değişiklik yok. Şimdi asıl göstereceğim yere geliyoruz. Bunu bilgisayarda da aynı yerde oluyor. Cep telefonundan yapmak isteyenler için şurada çizgi gözüküyor bende. Oraya dokunuyorum, kalem işareti çıkıyor. Bu kalem işareti çıkan yerde otomatik çevir geliyor. Eğer bu şekilde ilerlemezsek buradaki otomatik çevir yeri açık olmuyor. Oraya basıyoruz. Otomatik çevir dedik. Burada Arapça olarak bizim altyazıyı çevirmiş oldu.
Şimdi burada yayınlaya basıyoruz ve yayınlanmış oldu. Bu Arapça dili kullanan yerlerde Arapça olarak görmüş olacaklar. Bu videoda bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer önünüze çıktıysa arkadaşlarınızla paylaşarak bunu gönderebilirsiniz ki onlar da faydalansın. Eğer abone değilseniz abone olarak da destek verebilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenileri mutlaka unutmayalım lütfen. Emeğe saygı olarak şimdi de teşekkür eder. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.